Sen de şimdi o boş ver, ona gelelim.
Bu yani. Bu tür.
Bunda oyun yok, onda yok, hayır.
Nasıl? Ama bu arada tank.
Bu başka telefon ama bunda oyun yok.
Ötekisinde mi?
Ötekisinde var, o da verdim, o benim değil de sahibine verdim.
Hangisinde?
Adem'in de Adem'e verdim. Şimdi onu bırak da sen niye aramıyorsun beni, onu söyle.
İşte.
Niye? Telefon edemiyor musun?
Unutuyorum dedim ya.
Ama unutmayacaksın, telefon edemiyor musun ki telefon? Niye? Öğrenmedin mi daha telefonu açmasını? Ama çok basit, böyle alıyorsun tuşlara basıyorsun falan.
Ben başkasını arayacağım yani. Ben daha bilmiyorum ki onun için.
Nasıl? Başkasını arıyorsun, beni arayamıyor mu?
Evet.
Kimi arayabiliyorsun? Ha? Kimi arıyorsun söyle bakayım. Arıyorsun değil mi başkalarını? Bak demek başkasını arıyorsun, beni arayamıyorsun.
Evet yani.
Niye öyle? Benim numaramı bilmiyor musun?
Ya. No. Annem öğretse de ben size hepinizi arayayım yani.
Annene söyle o zaman, öğretsin sana da, tamam mı?
Nasıl öğretsin?
Söyle, o öğretir.
O unutuyor. Bana söz ver. Ondan sonra dönüşte yani Umurlu'ya gideceğiz. Ya şimdi basit mi bu? Gitmiyor. Şimdi bu unutuyor mu? Ne oluyor buna? Anne şimdi bozuk mu? Ne oldu buna?
Bilmem ne oldu sence?
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Allah Allah. Demek gideceğiz diyor, unutuyor mu diyorsun sen şimdi?
O ben unutmuyorum. O unutuyor.
Bir de söz veriyor ha? Ne yapıyor sonra?
Ondan sonra hiçbir şey yapmıyor. Unutuyor gidiyor.
O olmuyor ama böyle. Sen ne diyorsun annene? Anlat, söylemiyor musun?
Söylemiyorum. Unutuyorum dedik ya, unutuyor.
İşte sen ne diyorsun? Niye unutuyorsun diye söylesen ona. Ha?
Bunda silah gibi oyun var. Ne oldu eskisinde?
Eskisinde kaldı o. Bunda yok.
Eskisinde.
Eskisi kırıldı ya.
Hı.
O kırıldı.
Onun içinde mi?
Ha.
Ne yapıyor hala orada?
O kırıldı gitti o. Verdik. Attık çöpe.
Nasıl ya?
Bayağı çöpe attık işte.
Bu buradan da mı kırmızı?